Allah'ım, hava kirliliği günden güne artıyor. Büyüklerimizin kestiği ağaçlar, fabrikalarından çıkan zehirli gazlar ve doğaya attıkları plastik atıklar yüzünden dünyamız kirleniyor.
Gökhan yattın mı?
Belki yakın gelecekte soluyacak oksijen bile bulamayıp bize verdiğin dünyayı yok edeceğiz. Bunları biliyorum ama ne olur dizel araçlar yasaklanmasın Allah'ım. Almanya emisyon muhabbeti yüzünden dizelleri yasaklamış. Lütfen Türkiye'de de olmasın Allah'ım. Doblo'nun dizeli çok iyi makina çünkü. Hem az yakıyor hem de ikinci eli çok hareketli. İleride uyguna düşük kilometre bir tane alsam hem gezerim hem dükkana mal indirip rızkımı kazanırım Allah'ım. Sen bana da nasip et ya Rabbim. Amin.
Sen daha uyumadın mı yavrum?
Uyumadım. Uykum kaçtı.
Ah. Evet. Büyüklerin olarak sana güzel bir dünya bırakamadık Gökhan. Ama sen daha mini mini bir bebesin. Büyüklerin dertleriyle canını sıkma. Koş, zıpla, oyna, çocukluğunu yaşa. Senin sevdiğin bir oyun yok mu mesela? Beraber oynayabileceğimiz.
At yarışı gibi mi?
Yok, kızma birader gibi.
P U B G Mobile var aslında ama telefonum yok. Sınıfta birinden çözersem arada bakıyorum.
Sen merak etme evladım. Radi baban sana kıyakların en güzelini yapacak. Sana hiç kimsenin yaşamadığı P U B G Mobile deneyimi yaşatacak. Söz veriyorum. Şu çiviyi de çaktık mıydı?
Radi abi.
Ha, uyandın mı Özcan?
Uyanmadım abi. Uyandırdın. Sabahın altı buçuğu. Karga bokunu yemedi daha. Ne bu çekiç sesleri?
He, bir şey değil ya. Moleküler transportasyonlu sanal hipergerçeklik makinesi yaptım da. Biraz gürültü oldu.
Nasıl?
Gökhan P U B G Mobile oynamak istedi. Ben de bunu yaptım. Bu cihaz sayesinde oyunu sade telefon ekranından değil, bizzat içindeymiş gibi oynayabileceğiz. Cihaz bir sanal gerçeklik yaratırken bizim fizik bedenlerimizde moleküler transportasyonla yarattığı sanal gerçekliğin içine gönderecek. Ve biz de böylece P U B G oyununun içinde yer alacağız Özcan. Bu damacana sebilinden sonra son zamanların en büyük icadı.
Ben bir filtre kahve yapıyorum abi.
Dur la, şu düğmeye bas da öyle çık.
Hangisine? Şuna mı?
Yaktın hafta sonumu Radi abi. Kızla buluşacaktım ben. P U B G Mobile dünyasında ne işim var?
Cihazın etki alanını ayarlayamamışım Özcan. Yanlışlıkla oldu.
Nasıl çıkacağım ben şimdi oyundan?
Merak etme, tek oyun olarak ayarladım. Bu el bittiğinde otomatikman kendi evrenimize geri döneceğiz.
İyi bari. Geçen hafta da sattım kızı. Bir daha ekersem.
Ölmemek lazım tabii. Küçük bir detay.
Anlamadım. Oyunda ölürsek gerçek hayatta.
He zaten merak etme. Niyazi dayıya tembihledim. yirmi beş dakika içinde dönmezsek makineyi kapatacak ve biz de derhal... Hangi düğmeydi lan? O değildi Niyazi dayı. He tamam.
Burada ne arıyorsunuz?
Hı, ananı avradını. Sen de kimsin?
Ben Bilge Savaşçı. P U B G Mobile'ın efendisi asla yenilmez Ulu Bilge Savaşçı. Siz kimsiniz?
Ha! Doktor ayağımıza geldi Özcan. E, biz bu oyunun acemisiyiz Bilge Savaşçı. Ne yapıp edip hayatta kalmamız lazım. Drop murop da denk gelmedi. Bize akıl ver. Bu oyunu nasıl kazanıyorsun?
Şimdiye kadar hiç kaybetmedim. Bir el bile. Kazandığım çorba paralarını toplasan buradan köye yol olur. Fakat önemli olan o değil. Önemli olan kendini bulmak ve içindeki ışığı ortaya çıkarmak yeğen.
Dayı, daha kahve bile içmedim. Kafamda ayılar kütük atmaca oynuyor. Nasıl kazandığını söyle de çıkıp gidelim şuradan.
Pusarak.
Pusarak mı?
Burada herkes ya ölmüştür ya öldürülmüştür. Mesele ölmek değil yeğen. Öle öle ölmemeyi öğrenmek.
Ne diyor lan?
Savaşta en güçlü silah akıldır kardeş. Çemberin içinde oyun sonuna kadar pusacak ve düşmanın yorgun düşmesini bekleyeceksiniz.
Ne oluyor la?
Bu yeni sezon kostümleriyle siz artık yenilmezler tayfasısınız kardeş. Aklın sesini dinlersen oyunu kaybetmezsin yeğen. Ben aklımı kullandım, şimdiye kadar tek oyunda ölmedim. Asla kaybetmedim. Akıl yolunuza ışık olsun kardeş. Ve o ışığı takip edip...
Bir kil bir kildir. Şu bina Bilge Pusucu'nun dediği yere benziyor çocuklar. Bence oraya pusarsak oyun sonuna kadar hayatta kalırız. Niyazi dayı, sessizce git ve içeriği kontrol et. He tamam. Kimse var mı Niyazi dayı? Ney? Kimse var mı içeride? Ne diyorsun lan? Kimse var mı diyorum la? Adamı bağırttırıyorsun olmayacak yerde. Yok la, serbest. He, yürüyün gidiyoruz. Akıllıca düşünelim ve en uygun yerlere pusalım. Kapının arkası olur, bir kutunun içi olur. Ya da ne bileyim şu camın kenarına falan pusup. Ee, aklın yolu bir demek.
Ne yapıyorsunuz lan burada?
Ana! Trump! Senin ne işin var burada?
Amerikan başkanıysak insan değil miyiz oğlum? İçkim kumarım yok, karı kızım yok. Benim de bir zevkim P U B G Mobile. Arada bir giriyorum, iki el atıp çıkıyorum.
He, biz de buraya pusmaya geldiydik ama.
Bir akıllı siz misiniz lan kerhanacılar? Burası benim takımımın yeri. Johnny'ler, sıkın bunlara. Ben şimdi mermi harcamayayım.
Sıkmayın.
Sıkın.
Allah'ım lütfen ölmeyelim. Allah'ım lütfen ölmeyelim.
Sıkmayın.
Sıkın.
Allah'ım lütfen ölmeyelim.
Sıkmayın.
Sıkın. Ne oldu lan?
Öldük mü abi?
Yok, faturayı ödemediydim de ceryanı kesmişler.
Keşke Doblo da isteseydim.